Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza pekiştiren test on bir ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen eşitliğe göre kare sembolünün karşıladığı cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada iki k kare artı k eşittir kare çarpı iki k artı bir ise biz iki k kareyi iki çarpı k çarpı k olarak, k'yı da k çarpı bir olarak yazarsak buradaki k ortak çarpan olacaktır. Her iki terimde de k çarpan olduğu için bunu parantezin dışına alırız. Çarpı der, parantez açar. Kalanları da iki k artı bir olarak parantezin içine yazdığımızda ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarını ayırmış oluruz. Burada kare yerine k yazılmalıdır. İkinci sorumuzda yukarıda eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu ve karenin alanı verilmiştir. Buna göre eşkenar üçgenin çevre uzunluğunun karenin çevre uzunluğundan kaç santimetre fazla olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Tabi burada çarpanlarını ayırmamız gerekecek. Alanını vermiş. dört x kareyi iki x çarpı iki x olarak şu şekilde yazalım. dokuzu da üç çarpı üç olarak yazalım. Bunların çapraz çarpımlarının toplamı iki x ile üçü çarptığımızda altı x, altı x daha on iki x burada var. Önünde eksi olduğu için, yani eksi on iki x olduğu için üçlerin önüne eksi işareti koyalım. Dolayısıyla bu alan iki x eksi üç ile iki x eksi üçün çarpımıyla bulunmuştur. Yani karenin bir kenar uzunluğu iki x eksi üçtür. Üçgenin çevre uzunluğunu bulabiliriz artık. Üçgen çevre diyelim. Eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı üç ile çarpılır. üç çarpı üç x artı beş işleminde üçü parantezin içine dağıtıyoruz. üç kere üç x dokuz x, üç kere beş artı on beş. Çevre uzunluğumuz dokuz x artı on beş santimetre. Karenin çevre uzunluğu ise bir kenar uzunluğunun dört ile çarpımıdır. iki x eksi üçü dört ile çarptığımızda dördü dağıtıyoruz. dört ile iki x'in çarpımı sekiz x, dört ile eksi üçün çarpımı da eksi on iki olur. Aradaki fark ise dokuz x artı on beşten sekiz x eksi on iki çıkarılarak bulunur. Çıkarma işlemi yapılırken çıkan ifadedeki terimlerin işaretleri değiştirilir. sekiz x eksi sekiz x eksi on iki artı on iki yazılır ve eksilen ifadeyle toplanır. dokuz x ile eksi sekiz x'in toplamı bir x artı on beş ile artı on ikinin toplamı da artı yirmi yedidir. Aradaki fark x artı yirmi yedi olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz m eksi n eşittir beş olduğuna göre eksi n kare artı iki m n eksi m kare artı otuz altı ifadesinin değeri kaçtır demiş. Bakın bu ifadeyi şu şekilde bir düzenleyelim. Bakın çocuklar bu eksi m kareyi en başa alalım. Eksi m kare. Sonra artı iki m n yazalım. Sonra da eksi n kare yazalım. Artı otuz altı. Sonra bakın buradaki ifadeyi şu şekilde düzenleyelim. Eksi bir parantezini alalım. Yani biz eksi m kareyi eksi bir çarpı m kare artı iki m n'yi eksi bir çarpı iki m n eksi bir çarpı eksi iki m n eksi n kareyi de eksi bir çarpı n kare yazabiliriz. Burada eksi birler ortak çarpan olur. Parantezin dışına eksi bir çarpanını aldığımızda parantezin içi m kare eksi iki m n artı n kare olur. Parantezi kapattık, artı otuz altı. Buradaki m kare eksi iki m n artı n kare tam kare bir ifadedir. Yani m kare m ile m'nin çarpımıdır. N kare n ile n'in çarpımıdır. Çapraz çarpımlarının toplamı da eksi iki m n olacaksa eksi n eksi n yazarız. Yani eksi n ile eksi n'in çarpımı artı n kare. Çapraz çarpımlarının çarpımı da eksi iki m n olmuş olur. Yani biz buradaki tam kare ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda eksi bir çarpı parantez içerisinde m eksi n çarpı m eksi n olarak yazarız. Artı otuz altı. Bize m eksi n'in değerini söylemiş. Eksi bir çarpı m eksi n burada beş olduğuna göre beş çarpı burada da beş artı otuz altı eşittir. Eksi bir ile beşin çarpımı eksi beş, eksi beş ile beşin çarpımı eksi yirmi beştir. Eksi yirmi beş ile otuz altının çarpımı da artı on bir olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki masanın üst yüzü dikdörtgen şeklindedir. Masanın üst yüzünün uzun ve kısa kenarının uzunlukları uzunluğu iki t eksi bir santimetre olan bir cetvel ile yukarıdaki gibi ölçülmüştür. Buna göre masanın üst yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada uzun kenarı bulurken bakın burada iki t eksi birden dört tane var. dört çarpı iki t eksi bir artı yirmi santimetrelik de burada uzunluk var. Önce çarpma işlemini yapalım. dört ile iki t'yi çarptığımızda sekiz t, dört ile eksi biri çarptığımızda eksi dört artı yirmi santimetre. Sonuç ise sekiz t Eksi dört artı yirmi artı on altıdır. sekiz t artı on altı bu masanın uzun kenar uzunluğudur. Peki şimdi kısa kenar uzunluğunu bulalım. Burada da iki tane bakın cetvelin uzun kenarı var. Yani iki çarpı iki t eksi bir artı bir de sekiz santimetremiz var. Buraya da sekiz yazacağız. iki ile iki t'yi çarptığımızda dört t, iki ile eksi biri çarptığımızda eksi iki artı sekiz. Buradan da sonuç kısa kenar dört t artı altı olarak bulunur. Bu masanın alanını bulmak için ise kısa kenar ile uzun kenar çarpılır. dört t artı altı ile sekiz t artı on altıyı çarpalım. dört t ile sekiz t'yi çarptığımızda otuz iki t kare. dört t ile artı on altıyı çarptığımızda artı altmış dört t. altı ile sekiz t'yi çarparsak artı kırk sekiz t. altı ile on altıyı çarparsak artı doksan altı olur. T'ler benzer terimlerdir. T kareden otuz iki tane var. otuz iki t kare altmış dört t kırk sekiz t daha ne yapar? yüz on iki t yapar. Artı yüz on iki t artı doksan altıdır. Alanımız bu şekilde bulunur. Hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuzda üç y eksi bir kilogram elmanın tamamı kilogramı beş y artı bir T L'den satılırsa kaç T L gelir elde edilir? Tabii kaç kilogram varsa üç y eksi bir kilogram var. bir kilogramının fiyatıyla çarpılarak toplam gelir hesaplanır. Çarpıyoruz. üç y ile beş y'nin çarpımı on beş y kare. üç y ile artı birin çarpımı artı üç y. Eksi bir ile beş y'nin çarpımı eksi beş y. Eksi bir ile artı birin çarpımı eksi birdir. Buradan y kare sadece on beş tane var. on beş y karemiz var. Bakın y'ler benzer terimdir. Artı üç y eksi beş y eksi iki y olur. Sonrasında eksi bir yazarız. on beş y kare eksi iki y eksi bir. Cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuzda yukarıdaki P R S T karesinin bir kenar uzunluğu x santimetre, K, K M N P karesinin bir kenar uzunluğu ise üç santimetredir. Buna göre pembe boyalı bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu kenarımız x santimetre. Bu kenarımız da küçük karemizin kenarı da üç santimetre. İstersek bu pembe bölgeli alanları ayrı ayrı bulur, e, toplarız. Ya da tüm alandan buradaki beyaz bölgelerin alanını çıkarırız. Öyle yapalım. Tüm alanımız x kare.
Den çıkaralım. Neyi çıkaracağız? Bakın buradaki beyaz bölgelerin alanını. Peki bu beyaz bölgelerin alanı nasıl bulunur? Bu beyaz bölgeler dikdörtgen olduğu için kısa kenarı üç birim, yani üç santimetre. Uzun kenarı da şu kenardan x santimetre olan kenardan üç santimetreyi çıkarırsak şurası da x eksi üç santimetredir. Şimdi bunlardan birinin alanını şurada buluyorum. Kısa kenar çarpı uzun kenar. üç ile x'i çarptık üç x. üç ile eksi üçü çarptık eksi dokuz. Bir tanesinin alanı üç x eksi dokuz santimetre kare. İki tane olduğu için bu dikdörtgenlerden iki ile üç x eksi dokuzu çarpalım. iki ile üç x'i çarptık altı x, iki ile eksi dokuzu çarptık artı on sekiz. Evet, ikisinin alanı bu kadar. X kareden çıkaralım. altı x artı pardon eksi on sekiz. Şimdi burada ne yaptık? iki ile eksi dokuzu çarptık. Eksi on sekiz santimetre. altı x eksi on sekizi tüm alandan çıkarırsak geriye pembe bölgelerin alanı kalır. Çıkarma işlemi yapılırken çıkan ifadedeki terimlerin işaretlerini değiştirip topluyoruz. X kare ile eksi altı x artı on sekiz toplandığında x kare eksi altı x artı on sekiz olur. Pembe bölgelerin alanı bulunmuş olur. Cevabımız da D seçeneğidir. Yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi özdeşlik değildir demiş. Bakalım A seçeneğinde eşitliğin sol tarafındaki çarpmayı yaptığımızda üç ile dördü çarparız. on iki. X kare ile x'i çarparız. X küp. Y kare de zaten diğer çarpanımız y kare. Evet, gördüğünüz gibi iki tarafta aynı değere sahip. Bu bir özdeşliktir. B seçeneğinde ise dört t ile parantez içerisinde iki t eksi biri çarpalım. dört t ile iki t'yi çarptık. Ne olacaktır? sekiz t kare olacaktır. Bakın burada sekiz t demiş. dört t ile eksi biri çarptığımızda da eksi dört t olacaktır. Burada da eksi dört demiş. T'leri unutmuş. Yani birer tanesini. Bu özdeşlik değildir. Cevabımız B seçeneği olur. Sekizinci sorumuzda yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları verilen modellerin alanları içlerine yazılmıştır. Buna göre yukarıda modellenen dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çarpma işlemini modelleme ile gösterirken ne demiştik? Yatay olarak çarpanlardan birisi, bakın bu uzun kenarlar x olarak verilmiş, yazılır. Bakın burası kısa kenar bir, bir olarak yazılır. Yani bu ifade nedir? iki x artı ikidir.
Diğer çarpanımız da dikey olarak bu şekilde çizgilerle gösterilir. X bir, bir. Burası da x artı ikidir. Tüm alan ise kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani buradaki ifadeyle buradaki ifadenin çarpımıdır. X artı iki çarpı iki x artı ikidir. Cevabımız da hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.